Günaydın herkese. Günaydın. Şimdi online derslerimi çekeceğim. Bu arada online derslerimi izlemek isteyenler için katıl videolarındaki egzersiz videolarını da online derslerimi yüklüyorum. Oradan da benden ders alabilirsiniz arkadaşlar. Egzersiz ve üzeri olan katıl tarafında. Şimdi bugünün egzersizlerini şöyle kısacık bir size de göstereceğim ve ben hemen egzersizlerime geçiyorum. Hepinize harika bir gün olsun. Bugün ilk haftamızın son dersindeyiz. Eğer ki aç karnına yapamayacak durumdaysak yarım saat öncesinde yememizi içmemizi bitirmemiz gerekiyor. 5, devam. Bugünün egzersizini de bitirdim arkadaşlar. Çok güzel bir egzersizdi. Şimdi çok acıktığım için hemen bir kahvaltı söyleyeceğim. Kahvaltı söyleyeceğim. Yumurta, simit falan alacağım. Bir siparişini vereyim. Telefonumu şarj takayım, yemek yerken görüşürüz. Günaydın, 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 günaydın. Şimdi online egzersizlerimi çekeceğim yine. Size sadece bu saatlerde kamera açabiliyormuşum. Bugün tırnaklarımı yaptırmaya gideceğiz. Şimdi önce derslerimi yapalım, çekelim. Sonrasında gidelim ve tırnaklarımı yaptıralım. Size de şöyle yine her zaman olduğu gibi ufak bir kesit göstereceğim. Katılmak isterseniz katıl hesabımdan üye olabilirsiniz. Geri bir yanım daire. 5, çok güzel. 6, 7, 8. Evet, egzersizim bitti arkadaşlar. Hemen şunu şöyle toplayacağım ve hemen kendime kahvaltı hazırlayacağım. Müthiş bir egzersiz yaptık. Çok iyiydi, çok etkiliydi. Harikaydı. Hemen bir kahvaltı hazırlayalım, edelim. Oradan gideceğiz. Evet, süper. Şuraları bir düzeltelim. Evet. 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 Telefonumuz uçak modundaydı. Onu bir açalım. Ama öncesinde şu bir iki tane bulaşık var. Şunları bir makineye koyayım. Yani bugün egzersiz de bitti ve harikayız. Biz harika değiliz ya. Biz muhteşemiz. Gerçekten biz muhteşemiz.
Efendim?
Beni aramıştın da şey yapamadım.
He, ne yapıyorsun aşkım sen?
Konuşamamıştım. Ha?
Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ha, iyi yaptın. Keşke ben senden arabayı alsaydım, sen beni alsaydın, ben seni işe bıraksaydım ya. Neyse. 4. Araba nasıl? Köpek falan burada ne işi var ya? <laughs> Adişkom. Benim biricik oluşum. Şimdi güzel bir omlet yapalım bugün. Bugün yumurtayı üçlemek istiyorum. Yani 3 yumurta kıracağım. Anam. 3 çok mu olur ya? Neyse 2 yapalım. Bir tanesini sadece beyazını kullanalım. Evet. Bence iyi. Biraz kekik. Pul biber. Biraz karabiber. Bir de peynir kızartacağım. Dur şu önce onu da kızartayım. Tabii bozulmamışsa. Bu hallemi de kızartalım. Ben dedim Rizelim. Şöyle peynir kızartacağım çünkü ben bu kızarmış peynir çok seviyorum arkadaşlar. Bu peynir benim favorim. Net yani. Şunu dolaba koyalım. Omletimiz oldu.
Evet, omletimiz tamam. Bu biraz kızarsın. Bir dilim de ekmek. Neyse ya, bugün ekmek yemeyeceğim. Çay. Evet. Ben şimdi arkadaşlar kahvaltımı yapayım. Sonra hızlıca evden çıkalım, olur mu? Çıkıyoruz. Ve gidiyoruz birlikte şu tırnaklarımızı yaptıralım. Kombinim nasıl olmuş? <laughs> Anca bu kadar gösterebilirim. Hemen çıkalım. Geç kaldık çünkü. Gidelim hemen. <clears throat> Ne yaptım ben? Şey. Allah Allah. Elma aldım.
Maskemizi takalım. Haydi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben tırnaklarımı yaptırdım. Bakın nasıl olmuş. Ama kameramı çok açamadım çünkü <laughs> o kadar kalabalık ve o kadar ses ve o müzik vardı ki maalesef açamadım. Şöyle tırnaklarımı yaptırdım. Alp burada. Şimdi bir görüşmemiz var. O görüşmeye geldik. Görüşmeden çıktıktan sonra yemek yemeye gideceğiz. Çok yoruldum. Görüşürüz yine birazdan. Eve gidince açacağım yine. Evet, şimdi arkadaşlar bir tane burada meşhur bir burgerci vardı.
Yükleyelim.
Oraya geldik. Alp bir burger
Zaten kötü bir şey bunlar.
gelsin yiyelim.
Hı hı.
Evet, şimdi yemeğimiz geldi. Bakar mısınız benim hamburgerim bu ne? Ben göstereyim.
Oh.
Bir şey yapsam.
Güzel senin yerin. Tadı çok güzel değil mi baba? İşte. Adana çok sıcak bir şey tutuyor. Hayır tutuyor. Hayır ben de
Ben bunu nasıl yiyeceğim pardon?
Kim dedi?
Bunu ben nasıl yiyeceğim?
Ver ben ye.
Bu ne?
Hani ver ben yiyelim istersen.
Hı? Bu nasıl yiyecek ki?
Yardımcı olayım mı? Bastıracaksın.
Aha. Tamam.
Ben de bir tadabilir miyim?
Tabii.
Canı çekti onu.
Öyle ısıramazsın ki. Hı?
Bundan da yiyebilirsin babacığım. Böyle canı çektiyse.
Hı?
Anne yiyemezsem buna bırak.
Yok istiyorsan annenin bırakmasına gerek kalmadan ısırık alabilirsin babacığım. Benimkinden de alabilirsin.
Hı?
Yok. Ben mutluyum ya.
Tamam ben kalsın.
Hı?
Arkadaşlar ben bunu yiyeyim. Evde görüşürüz. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Şimdi kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Burası o kadar dağıldı ki size anlatamam. Ama toparlayacağız. Hemen şöyle güzel bir kahvaltı hazırlamak istiyorum kendime. Şöyle bir omlet yapacağım ama böyle işte dereotu, roka, maydanoz falan içerisine eklemek istedim. Vardı bunlar, dedim atılmasın. İçerisine ekleyeyim. Güzel bir omlet yapayım dedim kendime. İçerisine şöyle bir hindi füme de koyayım. Olsun. Buna hiç tuz koymadım, unuttum ya. Lay lay lay. Lay lay lay. Karar verdik ayrılmaya. Acılarla beraber yaşamaya. Şimdi bırakalım bir kenara. Oh benim başka dostum yok. Yok, gerçekten hiç dostum yok. Yok yani yapacak bir şey yok. İnsanlar olmuş hep kahpe. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Haydi gidelim mi? Kahvaltımızı yapalım birlikte. Çok acıktım. Siz anlamıyor.
Önlemek amacıyla el bagajlarınızı koltuk aralarına girerek başüstü dolaplarına yerleştirmenizi rica ederiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Alp ve Aden'le birlikte tatile gidiyoruz.
Ay sen bunu izliyorsan ben buradayım.
Değerli misafirlerimiz, Pegasus Hava Yolları uçuşuna hoş geldiniz.
Az önce çantamda yine kameram bir kafayı yemiş.
Koridordaki yoğunluğu önlemek amacıyla el bagajlarınızı
Anne kemerim böyle mi
Evet.
koltuk aralarına girerek başüstü dolaplarına yerleştirmenizi rica ederiz.
Şimdi ne yapıyoruz? İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'dan Bursa'ya geçeceğiz. Bursa'dan Bodrum'a geçeceğiz. İnanılmaz Yoğun bir şeydir bekliyorum.
Sonra Arya'ya gideceğiz.
Daha biletlerimi almadım. Evet.
Anneciğim bizi
Daha biletlerimi almadım. Şimdi biletlerimi alacağım. <laughs> Selam arkadaşlar. Şimdi ben terminale geldim. Annem aldı ve Ece. Ece ile biz tatile gideceğiz. Ece burada, <laughs> Ece. O kadar yoruldum ki arkadaşlar. Uçaktan indim. Bir otobüs kaçırdık. Sonra 2,5 saat sonra bir otobüs daha aldım. Sonra uyanıklık yapıp da online'dan sürekli kontrol ettim. Sonra bir kişilik boşluk bulunca dedim ben çocuğu kucağıma alırım dedim. Öbür otobüs biletini iptal edip buna bindim geldim ama çok yoruldum. Şimdi 1,5 saat buradayız. 1,5 saat sonra Bodrum'a gideceğiz. 8 saatlik bir yolumuz var. İnşallah sağ salim gidelim. Çok yorgunum. Ve kameramın şarjı bitiyor her zamanki gibi. <laughs> Artık otelde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben otobüse bindim. O kadar yorgunum ki hemen yatıp uyuyacağım. Buramda da koca bir sivilce çıkıyor maşallah. Yatıp uyuyacağım ve Bodrum'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz otele geldik ama canım çıktı. Gerçekten yol yorgunuyum, dehşet. Şimdi bir kahve içip odaya çıkıp dinleneceğim. Kameramın şarjını fullleyeceğim.
Yani toplam 3. Ben bir tane söyledim.
Sonra yine görüşürüz.
2 daha gelecek.